Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ocak Çarşamba saat on altı sıfır beş itibariyle bu videoyu çekmeye başlıyorum. Borsamız kritik dirençlerde, kritik yerlerde. Şu ekranda görmüş olduğunuz YouTube küçük resmini ve başlığını hazırladım bu video tanıtımına dair. Kritik dirençlerde dedim, her şey Garan'a bağlı dedim arkadaşlar. Ne demek istedim bu Garan'a bağlı demek? Şimdi akşam biliyorsunuz Garanti Bankası'nın bilançosu gelecek ve Garanti Bankası yüzde birin üzerinde artıydı, eksiye geçti. Şimdi ben Garanti Bankası'nın bilançosunun iyi mi kötü mü geleceğini bilemem arkadaşlar. Uzmanları dinliyoruz, bakıyoruz, ediyoruz. Yani şöyle gördüğüm kadarıyla yüzde altmış civarı negatif konuşuyor aslına bakarsanız. Son zamanlarda gelen olumlu raporlar oldu bankacılık hakkında ama verilen hedeflere bakınca yukarıda öyle çok büyük kar marjları da görünmüyor. E bu bankacılıkta çok fazla kar marjı görünmüyorsa, bunlar yukarı gitmeyecekse borsa neyle zirveye gidecek? Yani inanın böyle çarpım tablosunu elimize alıp hesaplar yapmamız gereken günlerdeyiz diye düşünüyorum. Gerçekten çok kritik arkadaşlar. Zirveye gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz boyutu. Dün ben video çekmeye başladım. Dünkü videonun adını da borsa kısada güzel durmuyor demiştim. Ben yayını bitirdikten sonra güzele döndü. O yüzden yayın içinde de belirtmeye çalışmıştım zaten. Yani azıcık daha yukarı gidecek olursa bu videonun ismini borsa kısada güzel duruyor da koyabilirdim demiştim. Bakalım şu bankalara bakalım, borsamıza bakalım. Sonra birkaç hissemize göz atalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu arada yani bir terslik olmazsa akşam da yedi buçukta canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nasip olursa o canlı yayında görüşürüz, oldu mu? Dün ben şöyle bir saatlik grafiği açtım ve dedim ki şu rakamın üzerine çıkamazsa borsa kısada kötü duruyor demiştim arkadaşlar, hatırlarsanız. O vakit borsamız şu bölgedeydi. Yani şu büyük yeşil üçgeni görüyorsunuz değil mi? O üçgenin üst çizgisinin üzerine atamıyordu kendini. O yüzden de ben sıkıntı olabilir mi acaba diyordum. Korkum neydi? Bakın şurada olduğunu varsayarsanız şu grafiğin, dün buralarda ben videomu çekiyordum. Buralarda olduğunu varsayacak olursanız arkadaşlar burada bir obo görüntüsü vardı ve bu obo şu bölgeden çalışacak olsaydı dokuz bin sekiz yüz altmış dört yüz günlük yeşile kadar düşme ihtimalimiz vardı. Ancak ne yaptı? Ben videoyu bitirdikten sonra bu yeşilin üzerine attı. O güzel bir hareketti. Şu an itibariyle nedir durum hocam? Bakın arkadaşlar bu yeşilin yani üçgenin içerisine bir daha girmememiz gerekiyor. Kesinlikle girmememiz gerekiyor. Ve şuradaki rakamı şu an günlükteyim ben. Şöyle yapıştırayım. on bin kırk dört. on bin kırk dördün altına gidersek üçgenin içerisine gireriz. Bir kez daha kırmızı E M A yirmi biri zorlarız. Sıkıntı olabilir arkadaşlar. Yani oralara artık gitmesek, şu E M A yirmi birin altına kesinlikle gitmesek iyi olabilir ama on bin kırk dördün altına verip de üçgenin içerisine girmesek de iyi olur. Hocam nereye geçemiyoruz? E buyurun şurada görmüş olduğunuz lacivert çizgi arkadaşlar. on bin yüz elli sekiz. Hatta noktası virgülüne kadar ekranı iyice büyüteyim ben. Sabahleyin geldi, oraya dokundu ve geçemedi arkadaşlar. Bakın Şurada geçememişti. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kez geliyor ve orayı maalesef geçemiyor. En büyük işimiz ne arkadaşlar? Bu borsa ekranda görmüş olduğunuz Tobo'yu çalıştırıp on bir bin iki yüz, on iki bin neyse artık bu zirveye gidecek mi gitmeyecek mi? Bütün derdimiz bu. Bu Tobo çalışacak mı çalışmayacak mı? Her türlü işkenceye maruz kaldığımızı siz de görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Hocam bu Tobo'nun çalışıp da oraya gideceğimizin garantisi var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Gitmez gitmez. Yani buna karar verecek olan biz değiliz. Büyüklerdir, büyük para sahipleridir, fonlardır, bankalardır, aracı kurumlardır, portföy yönetim şirketleridir. Buna karar verecek olan biz değiliz. Biz hangi boyuttayız? Borsa ne yaparsa kardeşim biz ne yapacağız boyutundayız. Ne demek hocam bu? Bakın arkadaşlar. Şu an bu kesinlikle şu yeşilin içerisine girmeyecekse ben yüzde yüz malda durmaya devam ederim. Dedim ya, borsamız ne yaparsa ben ona uyum sağlarım. Ben yön verebilen olmadığım için şurada kalırsa on bin kırk dört ile on bin yüz elli sekiz arasında kalırsa Araf'ta hadi bir şey demeyeceğim. Ama on bin kırk dördün altında ben yavaş yavaş mal azaltımına başlarım arkadaşlar. Kırmızı E M A yirmi birin dokuz bin dokuz yüz seksenlerin altına giderse de yani en az yüzde elli ben nakite geçmiş olurum. Bu benim kendi planım, programım ve stratejimdir arkadaşlar. on bin yüz elli sekiz üzerinde biraz güzelleşiriz. on bin iki yüz doksan altı üzerinde biraz daha güzelleşiriz ama şurada da on bin dört yüz on sekiz var. Hocam siyaset karışık, öyle sıkıntı var, böyle sıkıntı var. Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bunların hangilerinin, yani bu siyasi gelişmelerin ya da her türlü gelişmenin ne kadarının bu borsaya yansıyacağını biz bilmiyoruz. Biz maalesef yani uyum sağlamakla yükümlüyüz. Yani yön veremiyorsanız bir şeye ya uyum sağlayacaksınız ya o diyardan gideceksiniz. Başka yapacak bir şey yok arkadaşlar. X yüzü gayet güzel analiz ettiğimi düşünüyorum. Burada hemfikiriz. İki tane rakamı takip edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hisselerde neler oluyor boyutuna. Dünkü videoda yani övmüş müydüm bilmiyorum ama bu BİMAŞ güzel duruyordu arkadaşlar. BİMAŞ bugün yüzde beş, yüzde altıları da gördü. İyiydi, güzeldi. Bundan sonra BİMAŞ'ta takip edeceğiniz rakam şurası arkadaşlar. beş yüz kırk yedi. beş yüz kırk yedi üzerinde BİMAŞ bundan sonra güzeldir ve hedefi beş yüz altmış altılardır. Oranın üzerinde duramayacak olursa formasyon gereği şuraya beş yüz yirmi altıya, yani sırf Fibo rakamı olarak vermek istemiyorum bunu. Bu aynı zamanda formasyon gereği. Buralara geri dönüş, yukarı dönüş çok güzel bir yer olacaktır ama ne yapacağını takip edeceğiz. Elinde olanlar beş yüz kırk yediyi takip etsinler. Elinde olmayanlar ya beş yüz kırk yedi stoplu işlerine bakacaklar ya da beş yüz yirmi altı ellilere yanaşmasını, yanaşıp yanaşmayacağını takip etsinler. BİM'de durum bu arkadaşlar. Yine günün en güzel kazandıranlardan birisi Migros oldu. Onun derdine buyurun zirveye geldi. Çanak tamamlandı. Bundan sonra çanağın üstü yeni bir derya mı? Buyurun arkadaşlar, beş yüz seksen nokta elli rakamına dayanmış durumda Migros hissesi.
Yani bundan sonra bakacağımız şey ne Migros'ta? beş yüz seksen elli üzerinde miyiz? Altında mıyız? Üzeri güzeldir. Altı kesinlikle düzeltmeye gebedir. Düzeltme beş yüz kırklara doğru olabilir mi? Mümkün arkadaşlar. Bu rakamları takip edecek bundan sonra Migros yatırımcıları. Yine katıl tarafından dostumdan bir e, talep gelmiş. A G Hol'ü istemiş. Şimdi A G Hol arkadaşlar ucuz kaldı mı? Kaldı. Hocam işte Rusya'dan zarar edecek bunlar. Arkadaşlar Rusya'dan külli zarar etmiş olsa bile A G Hol çok ucuz, çok geride kaldı. Ben yayından önce baktım. BOFA birinci sırada alımdaydı. Siz de açıp bakabilirsiniz arzu ederseniz. Sabahleyin yüzde bir nokta yetmiş sekizlere civarı, o civarda bir artısını gördüm. Ama şu an itibariyle sıfır otuz iki hatta sıfır yirmi dört geriye gelmiş durumda. Ekranda görmüş olduğunuz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş tane direnç var. Yani aslına bakarsanız bu A G Hol oluyor artık diyeceğimiz yer üç yüz yirmi yedi T L üzeri arkadaşlar. Ancak buna yönelik bir tane olumlu haber gelirse zaten iki dakika sürmez bunun tavan olması. E zaten insanlar neye bekliyorlar? Ya yukarıdan aldılar, oradan yüksek maliyetle büyük zararda bekliyorlar arkadaşlar bu hissede, ya da buraları kırmaz artık, buralardan döner artık deyip umutla bekleyen bir kitle olduğunu düşünebiliriz. Hocam şu an umudumuzu kıracak bir şey var mı? Umudumuzu kıracak bir şey yok arkadaşlar. Ancak yukarı gitmesi için de işte bir sebep, bir haber, bir kıvılcım. Yani onu istiyoruz. Yoksa bu A G Hol'de, Anadolu Efes'te yaşananlar, yani benim bir Türk vatandaşı olarak zoruma gücüme gidiyor mu? Evet gidiyor arkadaşlar. Yani portföyünüzdeki hisselerden bir tanesi ise A G Hol, şu an satılacak bir şey görünmüyor ekranda. Hocam şu düşen regresyon trendinin ortasının altına gelirse ben vereyim. Sen bilirsin tabii ki. üç yüz altı T L orası arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz boyutu, başka bir şey değil. Yani on tane hissem var portföyümde. Bir tanesi A G Hol ise bekleyebilir. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Ama dediğim gibi olur da güzel bir haber gelirse, dediğim gibi arkadaşlar iki dakika sürmez bunun tavan olması. Hocam bu umutla borsada beklenir mi? on tane hissenizden birisi ise beklenir arkadaşlar. Hisseniz ucuz, güvenilir. Borsamızın en güzel şirketlerinden birisidir normal şartlarda A G Hol. Ya nasip boyutu artık. Saat on altı on sekiz oldu. Hafif de artıya geçti borsamız. Bankalardan bir tek İ S C T R şu an yeşilde. Yani şu dört tane bankayı aldım ben buraya. Tüm bankaları. Ben diğer bankalara pek yatırımcı olmadığı için videolarında pek dile getirmemeye çalışıyorum ama inanın o diğer bankalar bunlardan daha çok güzel kazandırmışlardı. Gerçi bir Şekerbank felaketi yaşandı. O ayrı konu ama arkadaşlar önemli hisselere bakmak istiyorum. Yani BİMAŞ Migros baktım. Şu Ülker arkadaşlar bakın. Ülker çok kritik yerlerde. Ya hocam ben Ülker yatırımcısıyım. Böyle işte şuraya geldi, yüz yirmiye geldi, aldı, yüz on altıya geldiyse bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız ekrandaki grafiği görüyorsunuz. Bu hisse buralardan yani dipten kalkış formasyonları yapıyor arkadaşlar. Alıp sabırla bekleyebilirsiniz. Yani bu borsa şelale olursa ne ala? Şelale olmadığı sürece çok büyük sıkıntılar olacağını düşünmüyorum. Ben, ben bu hissenin dip yaptığını düşünüyorum artık ama şu lacivert görüyor musunuz? Son direnç arkadaşlar. yüz yirmi ikinin üzerine oturacak olursa bu hisse, bu hisseyi tutacak olan yüz yirmi beş yüz yirmi altılar var.
Hadi boş verelim. Yani regresyon trendinin üstünü boş verelim. yüz yirmi ikinin üzerine bir otursa sabahtan beri hamleler yapıyor. Bir türlü geçemiyor. Üzerine kurulamıyor maalesef. Dert edecek bir şey yok. Satacak da bir şey yok. Şurada yeşil çizgim var. Üçgen gibi yapının üst tarafı görüyor musun? Onun da üzerindeyiz aslına bakarsanız. Şu yüz yirmi ikinin üzerine kurulsun ya. Başka bir şey istemiyoruz. Onun için duacıyız Ülker listesinde. Dediğim gibi satacak da bir şey yok. Aslına bakarsanız alttan alanlar güzel de kazandılar ama Ülker için bu fiyatların ben hala çok uygun olduğu görüşündeyim. Büyük bir merakla da bilançosunu bekliyorum. Havacılıktan Türk Hava Yolları hafif ekside, Pegasus hafif ekside o da. T A V Havalimanları şu an artıda. Hocam neyi takip edeceğiz? Şu an telaşa mahal bir durum var mı? Yok arkadaşlar. Yani T A V Havalimanları yatırım yapan dostlar için telaşa mahal bir durum yok. Şurada iki yüz yetmiş dört T L var yeşil, görüyor musunuz? O elli günlük aynı zamanda yükselen regresyon trendinin aşağıya kırılım noktası. Yani ben orta uzun vadeciyim, böyle saatlik, anlık, günlük uğraşamam boyutunda düşünüyorsanız bu arada iki yüz seksen üzeri güzeldir bu hisse. Şu anda iki yüz seksen bir T L'de bakın. Yani şu an çok güzel bir rakamda, alım için de uygun bir rakamda. Bu rakam stoplu olarak düşünülebilir tabii ki. iki yüz yetmiş dört T L altına gitmediği sürece T A V Havalimanları güzeldir diyebilirim arkadaşlar. iki yüz doksan dört yetmiş beşin üzerine atarsa çok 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 daha güzelleşecektir bu hissemiz. Bankalara bakmadan olmaz değil mi arkadaşlar? Yani çok kritik gerçekten. Yani ben yatırımcılar adına, borsa yatırımcıları adına söylüyorum. Garan'ın bilançosunun iyi gelmesi için duacıyım. Ya hocam ekranda görüyorsun çanağı da tamamlamış, zirveyi tamamlamış. Daha ne be? Ya sorun o değil arkadaşlar. Sorun ne biliyor musunuz? Bu bankacılık gitmediği sürece bizim borsadan hiçbir şey olmaz. Bu çok bariz. Yani keşke bankacılık hedefleri çok daha yukarılarda olsaydı da. Bilmiyorum ama bu bankacılık hedeflerini düşününce de sanki borsanın en çok gideceği yer on bir bin iki yüz elli zirvelermiş gibi geliyor. Yani en fazla orasıymış. Oraya da ne var zaten yüzde onluk bir marj var aslına bakarsanız da. İşin doğrusu. Bilmiyorum arkadaşlar, zirvesi bunu yüz otuz sekiz otuz. Yani şuran oraya da yakını zaten. Bilançosu iyi gelirse bu zirveyi geçirirler mi? Yoksa yeter kardeşim güzel de kazandık, bunu da satış fırsatı olarak kullanalım derler mi? Derler arkadaşlar. Yani bir borsamızı ben son zamanlarda hareketlerini beğeniyordum aslına bakarsanız da. Yine de kenarda pusuda bekleyen o üçkağıtçı dolandırıcı kesim duruyor arkadaşlar. Yani borsamızda herkesin masum olduğunu düşünemeyiz, söyleyemeyiz değil mi? Buna benzer bir grafikte Akbank'ta var ama zirveden biraz daha uzaklaştı. Akbank'ı tutan rakamlar altmış beş kırk ile altmış beş yetmiş. altmış beş kırk diyelim hadi arkadaşlar. altmış beş kırkın üzerinde tamam, bunun zirvesi yetmiş altmış beş. Tekrar gidecek mi? Oraya yanaşacak mı? Aslına bakarsanız sırf akşam bilançosu gelecek diye Garanti Bankası bugün yüzde birin üzerinde artıları gösterdi gibi geliyor. Bu bankanın bilançosunun nasıl geleceğini biz bilmiyoruz da işte birileri biliyor arkadaşlar ya. Birileri biliyor ama tekrar söylüyorum. O bilanço iyi geldi, yukarı kötü geldi. Yani kötü gelirse aşağıya bakın. Onu söyleyebilirim. Yani bir grafik Garan'ın bir grafik burada zirvedeyse bu zirveden kötü bilanço geliyorsa hiç kimse bu Garan'ı yukarı götüremez. Benim şahsi görüşüm budur arkadaşlar ama kötü gelirse de işte zirveye gelmiştik. Çanak zaten tamamlanmış. Hadi eyvallah olur mu? O zaman açığa satışçılar, shortçular cirit atar bu piyasada. E, onun bilançosu kötü geldi. Diğerleri de kötü gelecek. Hadi onları da çakalım. Çok sıkıntı yaşarız. Gerçekten sıkıntı yaşarız. BIST C T R benim hep dile getirdiğim en ucuz, en geride kalmış banka diye düşünüyordum ben BIST C T R. Hala aynı görüşteyim.
on dört otuz üç üzerinde ya ben olsam bu I S C T R'ye dokunmam arkadaşlar. Hocam Garan'ın bilançosu kötü gelirse bu nereye gidebilir? on dört otuz üçe gider. Nereye gidecek? Bilanço beklentisi devam eder diye düşünüyorum ben tabii ki. Yani şu da var. Garan'ı mesela kötü bilanço aşırı çakarlarsa da alım fırsatı olur. Çünkü iki bin yirmi beş yılı kesinlikle birinci sırada bankacılık olacak. Bu belli arkadaşlar. Yani bankalar olmadan bizim borsa maalesef olmaz. Sıradaki hedefi on beş on dört rakamıdır. Fibo yüzde altmış bir I S C T R'nin. Burada da durum bu ekranda gayet güzel, net, açık görüyorsunuz. Yani benim grafiklerim tertemizdir arkadaşlar. Yani ben buraya bir ton indikatör atıp da şu ekranı boğayım da kimse hiçbir şey anlamasın diyecek bir adam değilim arkadaşlar. O yüzden tertemiz grafik. Buyurun bakın on dört otuz üç rakamının önemini de zaten görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurası gap'in alındığı yer, burası, burası. Yani on dört otuz üç tarihi bir rakamdır I S C T R'de. Ben burada yatırımcı olsam on dört otuz üç üstünde ellemem mesela. O yüzden bu rakamı dikkatli takip ederdim. Yapı Kredi Bankası sıfır nokta doksan yedi eksi. Hocam burada on dört otuz üçe benzer I S C T R'deki gibi bir rakam var mı? Var arkadaşlar. Buyurun otuz üç sıfır dört. Görüyor musunuz? Şurası, bu bölgeyi görüyorsunuz zaten. Şu nokta, burası yanaşmış geri dönmüş. Yine bugünlerdeki debelenme. Yani I S C T R'nin on dört otuz üçü neyse Yapı Kredi Bankası'nın şu otuz üç sıfır dört rakamı budur. Şu an güzel değil mesela Yapı Kredi Bankası. otuz üç sıfır dört üzerinde güzel. I S C T R o güzel olan on dört otuz üç rakamının üzerinde zaten. Bu rakamları bu banka yatırımcıları arzu ederlerse takip edebilirler arkadaşlar. sıfır nokta sıfır iki artıdayız. Hocam çimentolar yani yetmez mi arkadaşlar bilmiyorum ama yeter ya. Oyakça'yı görüyor musunuz? İkili tepeyi göstermiş. Yükselen regresyon trendini aşağı kırmış. yirmi dört yetmiş dördü aşağıda verecek olursa nereye gidebilir? yirmi iki yetmiş sekizler Oyakça'da mümkündür, mümkündür. Bana sorarsanız güzel olur mu? Güzel olur. Yani yok öyle bizim borsamızda. Adam buradan aldı. Kaç lira? on üç lira. Nereye geldi? yirmi altı. Parayı katladı adam arkadaşlar. Tabii ki benim bu cümlelerimden bu hisse aşağı düşecek anlamını çıkarmayın. Ben hisselerin düşeceğini çıkacağını nereden bileyim arkadaşlar ama şu ekranda gördüğüm formasyon bir düşüş formasyonu. İkili tepeyi de görüyorsunuz zaten. Hayırlısı. Kırmızı E M A yirmi bir'di verdiğim rakam. Takip edeceğiz bu rakamları. Çimsa, Çimsa tam ikiye katlamadı hocam. Şurası neymiş mesela? yirmi dokuz elli, elli dokuz liraya gitmesi lazımdı. Nereden dönüyor bu? elli yedi elliden dönüyor hocam. bir buçuk lira daha yukarı gidecekti. Verin paramı demeyin. Burada ikiye katladı arkadaşlar. Bereketli olsun. Gerçekten bereketli olsun kazanç sağlayanlara. Hocam nereye gidebilir? kırk dokuz elli dört, elli altmış. Bu iki rakam arası mümkün müdür? Mümkündür arkadaşlar. Güzel bir düzeltme olur. Bazıları için alım fırsatı olur mu? Onu takip edeceğiz. Tabii ki önümüzdeki günlerde bilançoları takip edeceğiz. Hayırlısı boyutundayız. Hocam L M K D C'yi vermediniz. L M K D C formasyon olarak arkadaşlar hem O B O yaptı. Yani hocam O B O değil bu. Üçlü tepe de diyebilirsiniz. Şu bölgedeki formasyonu görüyor musunuz? Yani bu düzeltmesine en erken L M K D C başladı.
Oyak C'de kırmızı vardı. Onu kırmamıştı aşağı. Bu kırmızı E M A yirmi biri de aşağı kırdı. Yani bu hisse acilen otuz üç yirmi sekiz üzerine atamayacak olursa yönümüz otuz altmış ile otuz doksan dört aralığıdır. Oraların tutup tutmayacağını takip edeceğiz arkadaşlar. L M K D C'de. Başka öyle bakayım dediğim, yani çok öyle gözüme gelen de ise yok. Şu mavi unutmayın. yetmiş bir elli altı felakettir. yetmiş bir elli mavi de bu rakamın altında bulaşılmaz. Dünkü videoda da bunun analizini yapmıştım arkadaşlar. Şu Banvit'te neler oluyor? Neler olacak arkadaşlar? Dün grubun biri girdi. İki gündür buralara getirdi. Dün yüzde yedi idi bir ara. Bugün de yüzde beş altılardaydı ama biraz geri geldi. Şöyle söyleyeyim. Yani bu hisse hocam grupları falan boş verin. Formasyon olurum bak, olarak bakın diyecek olursanız şu iki yüz doksan altı ile üç yüz T L arasına gelip şurada dört saat alayım isterseniz daha güzel görünecektir. Şurada güzel sağlıklı bir sağ omuz yapıp yukarı dönecek olursa formasyonda güzelleşmeler başlayacağını söyleyebilirim. O zaman ne olur biliyor musunuz? O grubun elinden de malları alırlar, yukarı götürürler diye düşünüyorum. Takip edeceğim rakamlar iki yüz doksan altı üç yüz aralığına gelir, oradan yukarı dönerse ama unutmayın iki yüz doksan beş T L benim kesin stopum olurdu. Bu Banvit hissesinde bu rakamlar bağlamında takip edebiliriz. Ne zaman güzelleşir hocam? Yani şöyle üç yüz on yedi ellilerin üzerinde biraz daha güzelleşir diyebilirim bu hisse için. Videoyu çok mu uzattım arkadaşlar? O borsamız hafif yukarı gitmiş. sıfır nokta sıfır dokuz artıya gelmiş. Dediğim gibi aşağıda on bin kırk dört, yukarıda on bin yüz elli sekiz. Ne yöne kırılırsa ya nasip boyutudur arkadaşlar. Şimdi ara verdim. Şu hisse soran oldu mu diye baktım. Türk Hava Yolları ile İSFİN'i sormuş katıl tarafındaki dostlardan. Onlara da bakalım. Peki öyle bitirelim videoyu. Şu anki yakın hedefi Türk Hava Yolları'nın üç yüz on altı T L arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben. Türk Hava Yolları üç yüz üç elli üzerinde kaldığı sürece ki şu anda üzerindeyiz zaten, hedefi üç yüz on altı T L'dir. üç yüz on altıyı geçip geçmeyeceğini takip edeceğiz. Yeter ki üç yüz üç nokta elli üzerinde kalsın. Satılacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Alınacak bir şey. Şu an üç yüz on üç T L. üç yüz on altı üzerinde alım düşünebilirsiniz. O zaman şu yükselen regresyon trendinin tepesine gelecek. Buralar güzel direnç olacaktır. Bunu takip edin arzu ederseniz. Genel olarak beğendiğim hisselerden birisi olduğunu zaten Türk Hava Yolları'nın biliyorsunuz arkadaşlar. Yine katı tarafındaki dostlarımdan İSFİN soran olmuş. Son dakika bir bakayım da yetişeyim dedim. İSFİN bakın arkadaşlar on üç sekseni geçemiyor. Görüyor musunuz? Bugün de oraya dokunmuş, geri gelmiş. Yani bundan sonra İSFİN on üç seksen üzerinde güzeldir. Şuraya yeşil bir çizgi atmıştım ben. on üç kırk yedi. Şu an on üç kırk sekiz. Tam yeşil çizginin de üzerinde görüyorsunuz. Hocam nereye gelip dönebilir? Formasyon gereği şuralara gelip buralardan da dönebilir. on üç yirmi altılar mümkündür dönüş yapması için. Ama bu hissede artık güzel para kazanıyoruz deme noktası on üç seksen ve üzeridir. Aklınızda olsun arkadaşlar. Başka da bakacak bir şey yok. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Borsada bir anda sıfır otuz iki artıya gitti. Canlı canlı görüyor musunuz arkadaşlar? on bin yüz elli sekize dokunup geri gelmiştik sabahleyin.
Şu an tam on bin yüz elli sekiz puandayız. Buyurun arkadaşlar, iyice ekranı büyüteyim ben. Tekrar tekrar söylüyorum. Tam lacivert çizginin üzerinde şu an borsamız. Hızla yukarı gidiyor. Bir haber mi geldi, ne oldu bilmiyorum ama takip edeceğiz. Umarım güzel bir şeyler olmuştur ve borsamız şu on bin yüz elli sekiz üzerinde bir kapanış yapsın diye dileğimiz, temennimiz şu an yukarı doğru bir hamle yapıyor. Ben güzel bırakayım borsayı. Sonrası size emanet. Görüşmek üzere akşam canlı yayında. Hoşçakalın arkadaşlar.